Давай.
Tabii ki sevgilim, sen değilsin her şeyim ve değilsin sen hayatın anlamı. Ama bil ki griydi göğüm senden önce, solgundu bahçem ve susuzdu kalbim. Tabii ki sevgilim, sen değildin ereğim ve değilsin sen tek yolum. Ama bil ki dermansızdı dizlerim senden önce, yoktu yoldaşım. Karanlıktı dört yanım. Sonra sen geldin sevgilim sen. Maviye boyandı göğüm, yeşile çaldı bağım. Sağanak oldun gönlüme. Sonra sen geldin sevgilim sen. Yaslandım kocaman yüreğine. Yolların yokuşunu düz ettin. Ay misali doldun karanlığıma. Sonra sen geldin sevgilim sen. Göğsümden bir kuş kanat çırptı özgürlüğe. Çatladı tohum içerimde, çiçeğe durdu ruhum. Hoş geldin, hoş ettin.